Sevgili kemiklerim, seni bazen eğdim, bazen büktüm, bazen sana kızdım, kırdım, bazen çatlattım. Seni öfkeye maruz bıraktım. Bazen sıktırdım, yumruk oldurdum ellerimi. Bazen tekme oldum, attırdım ayaklarımı. Sevgili kemiklerim, şimdi tamamıyla yenilenme vakti. Tamamıyla değişip dönüşme vakti. Yükseliş için hızlanış vakti. Sevgili kemiklerim, seni koşulsuz seviyorum. Varlığına şükrediyorum ve şimdi seni yuvanın ışıklarıyla mesh ediyorum. Böylelikle içindeki birikmiş olan eski enerjilerin tamamı çözülüşe geçiyor. Ve ben kolaylıkla hepsini kaynağa bırakıyorum. Sevgili kemiklerim, seni de ışığa eviriyorum.